Siyasete geçmeden önce biz kaldığımız yerden ekonomiden devam edelim isterseniz. Zira bugün fenomenler dosyasında ve Süper Kupa finali meselesinde yeni gelişmeler var. Dün aslında ayrıntılı bir şekilde Masum Gök'le size aktarmıştık. Bunları part olarak, video olarak kesip kanalımıza da yükledik. Seçil Erzan'ın kırık olan bir telefonu vardı ve o telefonun içerisindeki mesajlara ulaşılamıyordu. Önce telefon tamir edildi. Açıldı telefon ve bütün silinmiş mesajlar bulundu. Nereden bulundu? Screenshot ekranından bulundu. Screenshot ekranından bulundu ve böylece de bütün mesajlara savcılık ulaşmış oldu. Şimdi 12 Ocak'taki ikinci duruşmadan önce o iddianameden, o savcılık dosyasının içinden bu yazışmalarla ilgili, ikili yazışmalarla ilgili haberler akmaya devam ediyor. Size dün anlatmıştık. Fatih Terim'in isminin sık sık geçtiği, Podolski'nin ikna edilmeye çalışıldığı, Hakan Balta'nın ikna edilmeye çalışıldığı, bir aşk üçgeni içerisinde iş adamı Atilla Baltaş, Nuri Köşkdere ve Caner Gürol'la ilgili yazışmaların olduğu dosyayı dün Masum Gök ayrıntılı bir şekilde anlatmıştı. Bugün Hakan Balta'nın eşi bir paylaşım yapmış. Hakan Balta'nın eşi Derya Hanım, Derya Balta, kendi storiesinde abla Seçil Erzan olayına ne diyorsun diye birisi sorunca o da bir cevap vermiş. Buna da değineyim. Bizi de aradı evet zamanında, ilgilenmiyorum dedim ve kapattım telefonu demiş. Yani Hakan Balta'ya kadar gitmiş olay. Başka isimlere de gitmiş. <laughs> Seçil Balta'yı taşa vurmuş. Evet. Zaten diyor ya o şeylerde, ikili yazışmalarda Seçom, ya diyor Hakan Balta olmaz diyor. Çünkü biri öneriyor. Kim öneriyor? Galiba Mert Çetin, Galatasaray'ın eski tercümanı olan Mert Çetin öneriyor. O da diyor ki hayır olmaz diyor. Onun diyor karısı çok konuşuyor diyor. O izin vermez diyor. Dolayısıyla Hakan Balta'nın da radara girdiği bir telefon açıldı. Seçil Hanım bizzat Seçil Hanım tarafından eşinin arandığı, Derya Balta'nın arandığı böylece ortaya çıkmış oldu. Derya Balta bunu doğruladı. Bunu doğruladı. Fatih Terim ilk maçına çıktı arkadaşlar. Dün gece Panathinaikos Gianni'ye karşı oynadı Yunanistan'da. Bu Sabah gazetesinin manşeti. Sabah gazetesi Fatih Hoca'nın performansını çok beğenmiş anladığım kadarıyla ve manşetine çekmiş. İlk maçında Giannina'yı ezdi. Fatih Terim Yunanistan'ı salladı geçti diye harika bir haber yapmış Sabah gazetesi. İçini de gördüğünüzde baştan sona Fatih Terim övgüsüyle dolu bir haber okuyabilirsiniz Sabah gazetesinde. Bir benzeri Hürriyet gazetesinde var. 2-0 yenmiş Fatih Hoca ve bütün Yunan taraftarlar, Panathinaikos taraftarları çok mutlu olmuşlar. Görüyorsunuz sevinç gösterilerini ve taraftarlar çok destek de vermişler. Yunan basını bugün çok olumlu manşetlerle çıktı. Oysa ki Yonanovic'i çok gizli bir şekilde ve taraftarın hiç bilgisi olmadan gönderdiği için Panathinaikos Futbol Kulüp Başkanı'na çok sinirliydi Yunan basını. Ama anlaşılan Fatih Hoca'nın bu ilk maçındaki, bu da Hürriyet'in bu arada manşeti, ilk maçındaki performansı olumlu karşılanmış. Bakalım ne demiş Fatih Hoca? Çünkü bir konuşma yapmış oyunculara ve taraftarlara. Taraftarlara bir mesaj gönderiyor. Diyor ki çok az birlikte çalıştık ama 3 puan aldık. Çok az dediği 3 gün oldu daha. Panathinaikos taraftarları bu akşam mutlu olmalı ve biz de daha iyi olmaya devam edeceğiz demiş. Bir de Yunanca slogan kullanmış. Görelim. Görelim videosunu izleyelim.
Yani ihtiyacımız var taraftarımıza. Saygı duyuyorum tabii karara. Ama taraftar bizim tabii oyun içine girecektir mecburen böyle oynarsak. Dolayısıyla oyuncularla taraftarın birleşimi ortaya çok daha hoş bir şey tablo çıkarabilir.
Μόλις θα έχουμε και τους οπαδούς, πιστεύω θα δέσει καλύτερα η ομάδα και μαζί με τους οπαδούς και θα μπορούμε να καταφέρουμε πιο εύκολα αυτά που θέλουμε.
Yani Sira Deka Tria.
Μόνος το έχει γράψει.
Okay. Thank you. Thank you.
Ευχαριστούμε πολύ.
Thank you very much. Have a nice.
Sira Deka Tria ne arkadaşlar? Endaksi diyor. Herkes Yunanca mı biliyor ya chatte? <laughs> Abi burayı şeyler mi basmış? <laughs> Yunanistan'daki Türkler mi bastı acaba chat'i diye düşünüyorum. Endaksi. Sira Deka Tria. 1, 2, 3 demek herhalde bu değil mi? Latince zaten. Sira Deka Tria. 1, 2, 3. <laughs> Kimse anlamadı ama hepimiz çok eğleniyoruz. Nedir arkadaşlar? <laughs> Ay Allah'ım, birisi de Kalimera yazıyor. <laughs> Burada ciddi ciddi gündem yayını yapıyoruz. Bak hepiniz dalga geçiyorsunuz. <laughs> Efaristopoli. Efaristopoli çok teşekkür ederim demek. Evet, onu ben bile biliyorum. Sira değil, Tira. Hay Allah'ım, <laughs> bir de doğru performans. Ena. Ena bir de. Un dos tres. Evet, ben de öyle anladım. Un dos tres. Ena bir demektir. Evet, onu anladık zaten. <laughs> Ya niye küfretsin? Ha, takımın taraftar sloganı mı bu? Sira Deka Tria. 1, 2, 3 mü? Bu mu yani bu takımın taraftar sloganı? Deka Tria. Ha, Deka Tria 13 anlamına geliyor. Abi anlamaya çalışırken <laughs> bence de herkes beyin yaktı yani tamamen işin içinden çıkamaz hale geldik. <laughs> Ay dün Seçom'un şeylerini okurken, mesajlarını okurken bir türlü anlayamamıştık. Tira gate demek, kapı. Peki, evet. Ne yani? Gate 13 mü? 13 numaralı kapı. Geldim, gördüm, yendim mi diyor. Nesini çözdünüz? Ben hiçbir şey çözemedim. Şunu bir yazın bakayım. <laughs> Ay, ay Google'a bakayım. <laughs> Ay gözümden yaş geldi ya. Hay Allah'ım ya.